İstanbul'da da hissedilen bir deprem oldu. Ciddi manada sallandığımızı söyleyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde de yine Simav merkez üslü bir deprem olmuş ve İstanbul'un bazı bölgelerinde hissedilmişti. Ama bu depremin Simav'daki depremden daha büyük olduğunu tahmin ediyoruz. Önümüzdeki dakikalarda hem AFAD'dan hem de Kandilli Rasathanesi'nden bir açıklama geleceğini tahmin ediyoruz. O açıklamayı bekliyoruz. O açıklama geldiği takdirde de elbette daha fazla ayrıntıyı sizlerle paylaşabiliyor olacağız. İstanbul'da da ciddi manada hissedilen bir deprem olduğunu ifade edelim. Televizyonlarını yeni açanlar için değerli izleyiciler. Evet, bu sıcak bir gelişme şüphesiz. Evlerinde olanlar bu depremi bir hayli yoğun bir biçimde hissetmiş olmalılar. İstanbul'da hissedilen bu depremin başka illerimizde de hissedildiğini tahmin ediyoruz. Bakalım bu sefer merkez üssü neresi çıkacak? Geçtiğimiz günlerde Simav merkez üslü depremin İstanbul'da da hissedilmesi üzerine yine yayınlar yıkılmıştı habercilik tabiriyle. O depremin ardından yine çevredeki pek çok ilin ve ilçenin de depremi hissettiğini ifade etmiştik yayınlarımızda. Bu depremin daha şiddetli olduğunu söyleyebiliriz.